Bana vurdun.
Yo.
Nasıl ya?
Bayağı vurmadım yani. Bana şey yap, kazma. Kazma.
Al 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 kazma al.
İnsan gibi.
İnsan gibi mi?
Adam ol. Ben ne zaman başka bir şey yapmaya başlayacağım ya?
Ne yapmak istersin?
Yani farklı bir yere...
Ha. Mesela
Ha, hala kazıyorum ya.
ne yapmak istersin?
Geçenki de bunda takılı kalmıştı. Lanet olası ya.
Bunları aşağı atmamaya çalış. Dur, dur.
Öleceğim öleceğim. Aa, bana atıyor hala. Ay öldüm öldüm.
Ölmedin değil mi? Tamam gel bir, bir.
Gittiler mi?
Evet evet.
Elma nerede?
Elmayı değil eline verdiğimi yesene.
Nerede verdin? Hiçbir şey yok benim elimde.
Bak bak bundan verdim bak.
Sopa.
Ya sen gitmişsin chest'e koymuşsun. Alsana şunu. İç onu. Sağ tıkla bir daha buna. Doldur onu bir daha buna. Heh bir daha ya.
Gerek yok ki şu an full. Biraz geçsin.
O zaman sıkıntı yok.
Canım az da yemek full yemiyor.
Hmm. Yok ya Allah Allah. Ne yapıyorsun?
Geziyor.
Burasının ne olmasını istersin?
Tarla olsun burası. Ama kocaman olsun. Çok büyük. Aşırı bayağı büyük.
E, o zaman yardım et.
Gideyim mi gerçekten? Yalan söylüyorsun değil mi? Ama bende yok ki sendekiler. Ben şurayı biraz...
Bende de bitti. Hmm. Hadi gel beraber kıralım. Good.
Al sana köpekçik. Aa, bak bana yar etmedin, başkasına yar oldu.
Dur.
Ben yapmadım.
Kim yaptı?
Kendi gitti. Vallahi ikincisi kendi gitti.
Gitti. Uçtu gitti. Baba. Baba. <laughs>
Aa, aa çaldılar.
Evet onlar çalıyor.
Şerefsizler.
Ya hayır ya. Bu boynuzsuz bir de. Ben öldüreceğim.
Son anda söyledim.
Dur. Bak sen de var.
<laughs>
E burası dolu, üstümdekilere üste koyuyorum.
Hadi canım, doluysa nereye koyacaksın?
Sana koyacağım.
Wow.
Tarladayız değil mi? Bir de bir şey diyeceğim.
He.
Şu ağaçları koyduğun yerlere bu koridoru bir tur genişletir misin? Ben düşerim, ben malım.
Yok.
O zaman ağaçların üstünde zıplarım.
Lan ne yağmur yağıyor be. Bereket be.
Tam da tarlamız yok.
Yağmurla bir alakası yok ki tarlanın.
Benim kaç bloğum var?
Blok blok blok.
Göremiyorum önüme bakınca.
Taba bas.
Tab ne?
beş ne? beş yüz elli mi?
Evet.
Al bak ben sana ne yaptım.
Ama yirmi saniye sonra sıfırlanacak. Bir sıfırlansın.
O sıfırlanmıyor. O onun onunla alakası yok dedim ya.
Ya üstündekini temizliyor.
Tamam mı? Üstündekini temizlemiyor. O itemleri siliyor.
Tamam, buradaki kazılmış ve alınmamışları siliyor.
Tamam, yerdeki tüm itemleri siliyor. Niye almayalım ki? Bizim burada kaynaklarımız sınırlı.
Tamam.
Hep senin yüzünden.
Ya ben ne yaptım ya?
Yollama, atma aşağı.
Lan aşağı gözüne ok girmiş. Gözünde ok var.
Götümde de vardır. Oo, bak bak bak. Belalıyım diyorum. Niye anlamıyorsun?
Götünü mü çizdirdi? Aa, kartopu. Ben de sana atmak istiyorum.
Al at. Ananın.
Senin ne diyorsun ya?
Bunlar niye büyümüyor ya?
Aa, altın külçesi buldum iki tane.
Şey yapsana. Bana kemikleri versene.
Kemik mi?
He.
Ee, tabii. Sen ne zaman düzenleyeceksin?
Lan bunlar niye büyümüyor lan? Zor büyüyor la.
Vitaminsizler.
Ne zaman düzenlememi istersen hanımefendi?
Hemen, çünkü ikinci dolarsa ben seni beklemem. Kızarım. Zaten iş yapmıyorum.
Aynen aynen.
Ve ben de ondan bahsediyorum.
Hiç iş yapmıyorum ben. Aşağı atma, ke- kendini öldür.
Atma aşağı köpek. Köpek attı.
Oha ama yuh yuh. Hepsini aşağı attın.
İnekti. Köpek.
Ne yaptın? Yağmur ne yaptın?
Koptu.
<laughs> Zeki amcaya ne diyeceğiz? Ne?
Hiç. Allah çarpsın bilerek yapmadım bak.
Adam.
Allah Kur'an Kerim çarpsın. Küreğim var benim.
Kürek kırılmadı mı demin?
O tahta kürekti bitsin diye.
Ne bileyim ben. Hemen bana kızdığın için. Ben de dedim hemen yapayım da.
Bitmeye yakın söylüyorum ben.
Hı.
Ya Allah çarpsın bilerek atmadım ya.
Vallahi mı ne?
Of.
Ya bu zırt pırt önüme mi çıkacak ya?
Bak yine geldi. Al.
Dur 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 aşağı düşmesin.
Aşağı gidiyorlar. Bak geri gidiyorlar işte.
Sen gel.
Bana vuruyor.
Ama bak ben ben vuruyorum ya, bak sen bana niye vuruyorsun?
Ben sana vurmadım, o bana vuruyor.
Bana vurdun. Hayır, sen bana vurdun.
Hayır.
Evet.
Hayır. Hayır.
Bana vurdun.
Vurmadım.
Bana vurdun.
Vurmadım. Vurmadım dedim.
Bana vurdun.
Lan vurmadım.
Bana vurdun.
Kes.
Bana vurdun.
Sus.
Yani benden nefret ediyorsun.
Sus.
Benden nefret ediyorsun benden.
Aynen. Yalancı. Sen de yalan söylüyorsun.
Hayır, benden nefret ediyorsun, nefret. Ya bu niye büyümüyor ya birader? Niye bunu büyütmüyorsunuz? İlle de bunun üstünde bir şey olmaması mı lazım?
Al sana köpek. Al. Bunu nasıl seveceğim? Ben beni ben seveceğim. Benim olsun. Ben seveceğim.
Kemik yok ki.
Benim olsun. Var. Bir tane var. Bir taneyle olur mu?
<laughs> Olmadı şansına.
Ya nasıl olmaz? Kemiği bana ver.
Olmadı işte.
Üstünde ne varsa bana ver.
Kemik yok. Elma.
Bekle.
<laughs> Elmayı niye sevsin? <laughs>
Ne demek niye sevsin? Allah'ın bir nimeti yani.
Kulu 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 kulu.
Değil mi? Çocuk sen az köşede bekle, ben getireceğim sana ya. Eyvah.
Ayı geldi.
Ne yapacağım ben buna?
Ya siz niye buraya geliyorsunuz be elemanlar?
Gözümden soluyor biliyor musun?
Çok büyük ya. Ben bunu nasıl büyüteceğim ya? Bu büyümüyor mu?
Benim köpüşe bir köpek. Tüm kemikleri harcamışsın var ya. Eş
Ananı avradını. Ama yardım et ama. Ama ölüyorum.
vuruyor.
Dikkat et. Ulan sen bana niye vuruyorsun ya? Köpek.
Bana mı dedi?
Hayır, köpek vuruyor bana. Salak köpek öl.
Canlanmalı mıyım?
Canlan canlan.
Her şeyim gitti. Ben yine düştüm.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Burada niye boşluk var?
E, açıldı.
Ya çöktük şu an, battık. Bir sürü üstümde.
Ee, ben o yüzden hiçbir şey üstünde tutmuyorum işte.
Ben burası dolu olduğu için yani. Ben hepsini boşaltmak
Üste koy. Tamam, üste koy. Üste dolu boş yani. Aa, bu dolu diyor ya.
Zaten öyle yapıyordum da yani. O an öyle güzeller denk geldi. Sonra canavarlar denk geldi. Bana şimdi çok şeyler yap.
Sesin kesiliyor.
Şey yap. Kazmam var ama demir kazmam yok. Kılıç yok.
Ben ben sana yapmıştım, kaybetmeseydim.
Kürek yok. Balta yok.
Kaybetmeseydim ben sana yapmıştım.
Ben yaparım o zaman. Ver.
Al, yaptım. Yaptım bile salak. Al.
Kalsın istemiyorum. Ne dedin? Duymadım ben.
Duysaydın o zaman iyi. Silinmeden al onları yerden hadi.
Duymadım ama ne yap? Duymadım ama.
Ya al hadi al, duyduğunu biliyorum.
Lan harbiden duymadım.
Atarsın ölürüm dedim yere.
Şey, odunu odunla dövüyorum.
Vurma bana ya, karnım acıkıyor. Senin yüzünden var ya.
Benim yüzüm.
<laughs> Şaka şaka. Bak bunlar büyüyor, gördün mü? Nasıl ama? He?
Ne?
Bunlar büyüyor nasıl ama?
Güzelmiş.
Eyvallah. Aa, kim kime vuruyor lan? <laughs>
Ayılar ayı vurdu onlara.
Ayılar mı? Ayılar ayılara mı vurdu?
Ayı
Ayılar ayıra
ayı lere vurdu.
neye vurdu?
Aa, kolumu hissetmiyorum.
Ya hiçbir şey yaptığın yok, kolumu hissetmiyorum diyor ya. Çık ben yapıyorum, çık çık. Hayda ben gelince.
Sen işte cenabetsin.
Teşekkür ediyorum.
Bırak onu bana.
Vur artık. Ya ama
<laughs>
oynamıyorum. Bana hep vuruyorsun. Ben seni hiç vurmuyorum, sen bana hep vuruyorsun. Küstüm, oynamıyorum. Gidiyorum ben.
Tamam.
Bay bay.
Üstümdekileri bırakıyorum.
Ya nereye çıkıyorsun, gelsene. İki şey yaptırmıyorsun ha. Alo.
Ne yaptın?
Ya al şunları da hadi hadi. Aa, ben vurmam.
Vur. O zaman ben inerim. Ben canlanmak istemiyorum.
Niye, gelsene?
Yok. Seni öldürdüm.
Hadi hadi gel hadi.
Ama ben nereden bileyim canının az olduğunu ya?
İşte bilmediğin zaman vurmayacaksın.
Söyleseydin.
Söylememe gerek yok. Vurmaman lazım normalde yani.
Ne demek söylemene gerek? Lan niye alıyorsun benim eşyalarımı?
Evet. Hani benim eşyalarım da vardı ya hani. Beni vurdun öldürdün.
Onlar benim ama.
Bak senin burada bak. Attım ben senin üstüne. Bak.
Oradan alıp attım. Ben alacaktım onları.
Hem öldür hem bir de kız. Bir de bir daha cidden öldürme, levellerimiz gidiyor. Levelleri biriktirip büyü basmamız gerekiyor, haberin olsun.
Ben bilerek yapmadığımı kaç defa daha söyleyeceğim?
Tamam işte öldürmeyelim. Leveller biriksin.
Kaç defa daha söyleyeceğim? Kaç defa daha söyleyeceğim?
Ben sana herhangi bir şey dedim mi?
Evet.
Sadece dedim ki ölmemeye dikkat edelim, levellerimiz biriksin. Kaç, kaç sen kaç. Ha bunlar birbirine vuruyor, kaç. Öldürdüm gel.
Konuşmuyorum ben. Oynan oyna.
Allah Allah, konuşma.
Ne oluyor ya?
Konuşma. Sanki ne dedim?
Sen de geber git ya. Sen de mi?
Cani. Evet görüyorsunuz Cani burada.
Ben yap. Ben doğurdum onu.
Görüyorsunuz. Görüyorsunuz.
Ben öldürdüm.
Cani burada.
Bak önüme geçersen vururum ama değil mi?
Oha al.
<laughs> Bak sana var ya. Al. Ulan nasıl oluyordu lan o?
<laughs> Mal gibi kaldı.
Bak, bal kabağını makasla tıraş etmemiz lazım. Gel bakayım, gel gel. Vur lan şimdi. Tüh, böyle de olmuyormuş. Çık, ver onu bana. Ver bak onu bana. At bana.
Niye?
Gerek yok, ben bir daha yaparım. Vur lan.
Kıpırdamıyor ki.
Al sınırsız kar. <laughs>
Aa, çok iyi.
Al. Şimdi bu vurma ama ona. Bak kar yapıyor gittiği yerleri.
Ha, tamam.
Ama havanın soğuk olması lazım. Güneşte eriyecek, ölecek bu. Yani bunun altını kapatalım. Ama bir daha yaparız, bir şey olmaz.
Aha, yanlışlıkla ayı attım. Kaç. Öldür onu.
Allah'ım ya.
Kartopuyla öldürmeye
Oy oy. Ne yapıyorsun? Bak senin yüzünden. <laughs> Allah'ım ya. Hayırdır kardeş? Bak bak. <laughs> Coştu. Ne yapıyorsun?
Kim girip çıkıyor Discord'a ya?
Kimse.
Aa, ses gelip gelip duruyor.
Aa, nereden ses gelip gelip duruyor?
Duydun mu?
Evet. Sen.
Aa.
Aa. <laughs> Şey, profesyonel gizlilik. Ne? Ne?
Gerçi iki kişi neyse.
Ney ney?
Sonra gösteririm.
Ney ney?
Gösteririm bilmiyorum. Bilmiyorum oyunu adını.
Zincirle birbirine mi bağlanıyor? Zincirle birbirine bağlanıp bir tane öyle oyun var ya.
O başka, o, o başka bir şey.
Oo, ben onu demiyorum ya.
Ha evet. O, o tamam tamam anladım.
Sen ne anladın?
O hani penguen gibiden bahsediyorsun değil mi sen? Zincirle Ö- öleceğim, öleceğim. Düştü bu mal.
Bak kartopu kardan adam onlara vurdu.
O da düştü.
Bizi koruyor kardan adam. Bak şimdi ona ben böyle bir yer yapacağım, bekle. Bizi koruyacak o. Bak şimdi. Hazır mısın? Şimdi buradan bunun üstünü de kapatman lazım ki güneş geldiği zaman bunu eritmesin. Anladın mı?
Vaa, anlamadım.
Bu böyle koruyacak.
Benim o, benim o, benim o, benim o ama kemik yok. Kemik var mı? Kemiğin var mı?
Yok.
Yok ya.
Aha bak kemik.
Kemik buldum. Aldım.
Aa şerefsize bak, bak hemen hemen vuracak bak. Yürü lan yürü.
Nerede?
Ağzına sıçtımın çocuğu.
Aa, tekte yaptım.
Aa. Şimdi bana sakın vurmaman lazım, yoksa köpeğin bana öldürene kadar beni saldırır bana. O, o tutturmadığın sürece.
O zaman adam bu burada mı oturacak ya? Gidemiyor mu?
Kaldır onu, sağ tıkla. Sağ tıkla, sağ tıkla. Heh. Ah lan oturttur, çabuk oturttur, bana vuruyor. Ben ne yaptım bunu?
Niye sana vurdu?
Bilmiyorum ki. Bilmiyorum vallahi niye bana vuruyor.
Ha, gel şurada otur.
Onu oturttur vallahi bana vurmasın bak. Hırr yapıyor bak hırr.
E bana da hırlıyor bu.
Bana hırlıyor bana.
Aferin.
Wow.
Kaldır köpeği, kaldır köpeği vursun. Onun onu avradın senin.
Kaldırdım. Bana vuruyor bu.
Ama köpeği sonra indirmen lazım.
Tamam. E, köpek burada.
Lan bu mal nereye gitti? Tamam, köpek sana ışınlanıyor çünkü. Nereye gidersen git sana ışınlanıyor köpek. Direkt ışınlanıyor yani. Bana vurmuyor artık bak. Merhaba.
Gel buraya.
Gel gel gel.
Gel.
Gelsene lan. Kızgın bir şekilde gelsene lan. Çok kızgın.
Gel buraya gel. E bana bakmıyor bile.
Uzağına gitmen lazım birazcık.
Aferin.
Hmm. Nasıl bir good boy?
Ne, o ne ya? Saldır köpek.
Geliyorum. <gasps> Oğlum sen.
Saldır lan.
Aferin lan. Şimdi buna kemik ver, o canı şey olsun.
Gel buraya.
Kemiğin varsa ona kemik ver bir tane, canı düzelsin.
Gel. Aa, e, sağ tıkla vermiyor kemik.
Hmm, o zaman tamam, boş ver.
Yanlışlıkla vurdum hayvana. Bana kızmazsın değil mi?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Eşek gibi vurmasaydın. Kızar tabii sana.
Eşek gibi vurmasaydın mı? Lan sen dedin ki ver dedim. Ben nasıl vereceğim?
Sağ tıkla veriyorsun ya normalde.
Nereden bileyim?
Aa.
Tamam da almayınca ben de solu denedim.
E, sol tıklayınca vuruyorsun ya.
Bana saldıracak gibi.
Saldıracak zaten.
Sana geliyor. Kötü.
<laughs> Şey, Azeri işi. <laughs> Allah'ım ya. Tamam, o artık kızgın bize, onu boş ver. Sen kendi haline bırak onu. <laughs> Böyle böyle gidiyor.
Ay. Bana kazma yap ya.
Aa. E sen yap bir kere de. Yap bakayım nasıl yapacaksın.
Ben nasıl yapılır bilmiyorum.
E, öğren işte.
Deneyeceğim. Demir külçesi mi? Ham demir mi?
Demir külçesi.
Tamam.
yedi, sekiz, dokuz.
Bir de çubuk alayım. Demir külçesi.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ne bakıyorsun abi? Sana va.
Odun yok. Çubuğu nasıl yapacağım? Aa, bende varmış, tamam ya.
Bir bak etrafa.
Şuradan. Dur bekle. Ama demirle yapmayacağım ki, ben taşla yapacağım.
Sus lan. E tamam, taş al o zaman.
Bekle alacağım. Çakıl mı? Yok, kırık taş.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya. Bir de soruyor mu?
Demir taş kazma.
Ya bu hırlayıp duruyor. Bunu buradan al ya.
Bana ne ya?
Videoya kötü ses gidiyor.
Ya. Yaptım. Bir tane daha yapayım.
A Aferin. Kaç yıldır Minecraftçısın. Bir zahmet yap. Ne lan ne? Ne? Yürü. Git bakayım, ben seni aşağı atayım gel. <laughs> Nasıl geliyor? <laughs> Tamam, şaka yaptım. Şaka, kaldırma kaldır. Al onu.
Oturursana. Gel lan.
Düşeceksin düşeceksin düşeceksin.
Düşmem. Oğlum uzaklaşsana biz.
Düşüyordun ama.
Düşmem, gördüm. Gel buraya.
Aynen aynen.
Senden nefret ediyorum Mustafa abi. Otur. Uy. Ya çalma çalma. <laughs> Kemiklerim ya.
Ne oldu? Ne oldu? Ha?
Sevdi mi seni?
Ah. Lan. Nankör.
Hadi ya sen de.
I think I'm falling for you.